Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar FIFA Moments'lere bakacağız. Aplix kardeşimiz bir sürü video yapmış. Ama biz arkadaşlar bu videoyu izleyeceğiz. Al ya okuyamıyorum. Lütfen üzülme Alflix, tamam mı? Merhaba bu arada. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi <clears throat> arkadaşlar işte videomuz bu. Bizim izleyeceğimiz 5 dakika süren bir video. Şöyle bunu şöyle yaparsak çok iyi olur. Bununla bir gün gülmeme challenge da gelecek. Hatta şöyle yapsak yok, o direkt büyütür. Bununla arkadaşlar gülmeme challenge gelmesi için like atın arkadaşlar. Şöyle mi göstereceğim neyse. İşte videoyu başlatıyorum. Hazırsanız başlayalım. Ve bir şey göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar W harfiyle A ve Some yazarsanız A ve yani W harfiyle dedim şöyle arkadaşlar. Bir tane daha sekme açalım. Ben YouTube'um var ama ben Google'dan giriyorum YouTube'un niyeyse. A şöyle göreceksiniz. A V S O M. Arkadaşlar evet. Hayır, buraya yazmayın şimdi. Bu videoyu izliyorsunuz ya. Videoya A V S O M olmadı şu an. A V M. Neyse arkadaşlar siz bir deneyin, belki olur. W ile V'yi W ile. Neyse başlatalım hemen.
And 5 minutes to go.
<clears throat>
Do they have a goal in their future? They're giving it a go. And still an opportunity.
Penaltı verdi.
Spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Penaltı verdi. Çok garip. Çok garip. Penaltı zaten. Doğru, hakkıyla vermiş. Lan kaleci <laughs> yok. <laughs> Aplix'ten çok iyi olur. Oo, nasıl attı lan? Penaltıdan gol attı. Helal olsun lan.
All is said and done.
Well, as you can see, it wasn't even close, was it?
<laughs> Gol sistemi gol yok.
No debate about that one.
Buradan bakınca gol yok. <laughs> Gol yok gözüküyor. Aa, ya buna böyle edit falan bir şey koyun ya. Böyle Aflix'inki çok güzel oluyor.
Lorenzo Insigne. Well, it could be.
Heh, evet böyle işte.
Can they create something?
From here. Martial!
Bunu ikinci dakikasına kadar izleyeceğim arkadaşlar.
And a goalkeeper in great form.
And he's just pulled off an absolutely stunning save there.
Asensio. Aa, Alex Oxlade-Chamberlain oynuyor.
That is brilliant.
Eskiden, çok eskiden. Şimdi Beşiktaş'ta bile değil.
Terrific pass. What a save!
What the say? <laughs> Nasıl becerdin kale?
Available. And in with a real chance. Well, in the end, it was
<laughs> Asla hatalı gol yemedim.
good effort.
Hatalı gol yemedi. Ekran çok iyi arkadaşlar. Siz nasıl göremiyorsunuz ya? Bence ekran mükemmel ya. Şu oyuncu falan adı neydi ya gözüm?
And plenty of scope to be creative in that wide position.
<laughs> Kale nerede? <laughs> Oğlum FIFA'da böyle şeyler olursa yani.
And he really read that brilliantly. And now he must score.
<laughs> Kaleci gol attı.
He had to score, and he does.
Kaleci de yeşil formalıymış. Her yeşil formalı kaleci zannediyorum.
Oh, that's a goal at the wrong end.
Bir şey yok, kesinlikle kalecinin suçu yok kaleci.
An own goal here.
Sen iyi adamsın. Sen çok iyi adamsın.
Well, here it is again, and he's a bit unfortunate, you have to say.
Üf.
But it will count as an own goal against him, I'm afraid.
Bir de yürüyor ya. <laughs> Ne? Kalecinin asla suçu yok diyordum da zaten yok ki.
Get a really good game here.
Dragon Ball.
Çüş. <laughs> Yuh yuh yuh. Bu ne arkadaşlar? <laughs> Bir de ağlarda kaldı. Nasıl gol attı?
And now it is there for him. Flag raised for offside.
<laughs> Aynen. Gol inceleniyor, pozisyon ince. Yapma ama ya. Evet arkadaşlar, bugün bu sefer ne açıyoruz? Bunlar ne ya? Ben yemin ederim böyle şeyler yazmadım. The Witcher oynuyorum. Neyse boş verin arkadaşlar. Doğukan Studios benim YouTuber'ı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi FIFA Moments yazalım. Moments. Ama bu sefer farklı. Evet, 39 dakika, 8 dakika, 29 dakika. Heh, bunu izleyebiliriz arkadaşlar. Komik geliyor çünkü bana. Komik olanları severim arkadaşlar.
Nope.
<laughs> Kaleci gitti.
This dude. <laughs> Wait till you see the.
Abi olabilir yani de o kadar küçük. Oğlum. <laughs> Bundan küçük, bu çocuktan küçük. Aha, oradaki çocuktan küçük.
<laughs> Osimhen. <laughs> Ben bunları çok izlediğim için alışık, siz hemen gülebilirsiniz. Ama bunlar gerçekten FIFA'da oluyorsa ben bir daha FIFA oynamam oğlum. Mesela e-futbolda hiç böyle bir şey olmuyor. Herhalde. <laughs> Eli bozuldu Haaland. Haaland, Haaland. Oğlum kendi kalesine bilerek gol atmak istiyor.
Carson? Are you okay?
Atamadı. Ben e-futbolu çok oluyor. Kendi kaleme gol atmak istiyorum, olmuyor.
I don't find you funny.
Adam funny funny. <laughs> Top ışınlandı. O kadar baskıya dayanamadı top. <laughs>
What are you doing? What are you doing? What are you doing?
Arkadaşım gizlice karşı takımda olmuştur. Gizlice. Penaltı tabii ki. Kalecinin de suçu vardı. Kaleci diyorum.
Why are you running?
Bazı formalar.
You're not that guy, pal. Trust me. You're not that guy.
Uy.
Let's do this.
Chip.
I'm better. I am better.
<laughs> Ya eşek misin kaleci ya? Normalde de olabilir. Bu bir FIFA şey değil ama komik.
Whoa, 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 whoa. Hey, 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 hey. This is not right. This is not cool.
<laughs> Aynen. Lan açı bozuldu. <laughs> Kime gitsem diyor. Kime sarılayım. Hani böyle illa gol attıktan sonra birine sarılırsın ya mesela şurada. Oy sarıldım. Oy sarıldım yaparsın ya.
No. No.
Oh, relax, dude. It's only a game.
Sünger Bob müziği. <laughs> Adam o kadar kurtarmaya çalıştı. <laughs> Büyük faul penaltı. <laughs> Hocaya ısınıyormuş gibi yapıyoruz. <laughs> Öyle.
No.
Pırt Mbappe, pırt Mbappe. <laughs> Defans yerlerde emekleniyor.
Am I the goat? Am I the goat? Like, let's to open the scoring here.
Sen Goat'sın. <laughs> Bu da gol sevinci sayılır yani arkadaşlar. Sayılmaz mı? Sayılır.
I don't think you have any idea how fast I really am.
Penref!
Approximately 10 hours later.
<laughs> Ne oluyor lan? Taraftar büyü açtı. <laughs> Bakalım büyü gerçekleşecek mi? <laughs> Nasıl? Üf, ölü yaprak attı büyüden.
Wrong is near.
Kafa vuruşu değil, adamı yere düşürdü.
But not the
<laughs> El eline girdi. Ne oluyor lan diyor. Abi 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 şuna bak. Ya ne oluyor, sen ne yapıyorsun abi, bu ne yapıyor? Ay kafa gitti. <laughs> Ya ona niye düşürüyor? <laughs> Abi kırmızı kart direkt.
What the hell?
Sırtım yere gelmez diyor. Gerçekten gelmedi. Gerçek anlamda söylüyorum. Mecaz değil. <laughs> Kaleciyle ne yapıyor bu, tövbe estağfurullah. <laughs> Aa, burası kalenin içi. Kalenin içinde top böyle içine geç. <laughs> Oyun bozuk gerçekten, bu oyun bozuk.
No.
Ne yap?
Don't jump, you look crazy.
Öf. Ay üzerine düşecek zannettim. <laughs> Kalenin üstünden gol girdi. Gol saydım mı bilmiyorum ama. Ya of ya. <laughs> Kaleyi gitti.